Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere DeFi dünyasından, özellikle HOME kripto parasından bahsedeceğim. Çok teknik bir dil kullanmamaya çalışacağım. Her şeyi herkesin anlayacağı bir şekilde ele alacağım. Öncelikle DeFi nedir? Buna bakalım. DeFi merkeziyetsiz finans demektir. Bildiğimiz bankaların yerine blok zincir ve akıllı sözleşmeler kullanılarak finansal işlemlerin yapılmasını sağlar. Kredi almak, yatırım yapmak ve paranızı büyütmek gibi işlemleri banka gibi aracı kurumlara ihtiyaç duymadan yapabilirsiniz. Bu sistem finansal işlemleri daha hızlı, şeffaf ve global olarak erişilebilir hale getiriyor. Peki 2025 yılında DeFi dünyasında neler oluyor? İlk olarak Layer 2 çözümleri çok önemli bir yer kaplıyor. Bu çözümler sayesinde işlemler çok daha hızlı gerçekleşiyor ve ücretler düşüyor. Yani hem siz hem de diğer kullanıcılar için deneyim çok daha keyifli ve uygun maliyetli oluyor. Bir diğer önemli gelişme ise gerçek dünya varlıklarının tokenizasyonu. Nasıl anlatayım? Gayrimenkul, sanat eserleri gibi fiziksel varlıklar dijital tokenlara dönüştürülerek DeFi platformlarında işlem görmeye başlıyor. Bu sayede daha fazla insan küçük yatırımlarla büyük varlıklara yatırım yapma fırsatı buluyor. Ayrıca yapay zeka destekli akıllı sözleşmeler bu yıl popülerlik kazanıyor. Yapay zeka sayesinde akıllı sözleşmeler daha esnek ve kullanıcı dostu hale geliyor. Örneğin kişisel yatırım alışkanlıklarımıza göre bize özel finansal hizmetler sunulabiliyor. HOME kripto parasına gelecek olursak HOME DeFi uygulamalarında kullanılan bir token. Bu token sayesinde platformlardaki hizmetlerden yararlanabiliyoruz. Örneğin paramızı stake ederek pasif gelir elde edebilir veya platform içi işlemlerde kullanabiliriz. HOME DeFi ekosistemi büyüdükçe değer kazanma potansiyeline sahip bir coin. Öne çıkan DeFi coinlerinden bahsedecek olursak Uniswap, Chainlink, Aklıma gelenler Sui gibi projeler arkadaşlar. Onun dışında da elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce bu tarafla alakalı da bir yayın yapmaya çalışacağım. Şey tarafında, kripto tarafında bu bilgileri internet üzerinden derliyorum. Notlar alıyorum. Burada paylaşıyorum. Çok iyi niyetliyim ama lütfen bunları check edin arkadaşlar. Yani ben de açık kaynaklardan aldığım bilgileri paylaşıyorum sizle. Hani öyle çok fazla çok bilmişlik falan yapma modunda değilim. Fakat insanlar zaman ayırıyor, vakit ayırıyor. Buradaki videoları izliyor. En azından ne alıp ne satıyoruz, ne yapıyoruz, neyi inceliyoruz onlara da bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi asıl olan trendtir arkadaşlar. Trend bakın yüksek tepeler, yüksek dipler olarak devam ediyor. Şu an burası bir uptrend home tarafında. Şurada yeni bir yüksek yaptık. Şu anda buradaki yükseğin düzeltmesi yapıldı. Yukarıya doğru yeni bir tepe mi yapacağız? Yani şurada yeni bir tepe mi yapacağız? Veya bu tarafta şurada bir XA, B, C ve D aşağıya doğru bir olası Cypher formasyonuna mı dönecek burası? Burayı zaman içerisinde göreceğiz. Şurayı takip ediyorum. Aklınızda olsun. Önemli takip ettiğim şeylerden bir tanesi. Buranın üzerine atamazsak, bakın burası çok önemli. Buranın üzerine atamazsak arkadaşlar şurada bir yapı oluşuyor. Şurayı bir gizleyeceğim. Benim bir yeri trend olarak alabilmem için bakın 1, 2 tane temas yeterliydi. Hadi şuraya da bir üçüncü temas diyelim. Buradan bir destek aldık. Buranın altında 4 saatlik kapanışlarda home tarafında şöyle bir yapıya maruz kalabiliriz. İlk önce bir kere risklere dikkat çekmek istiyorum. Şurada bir XA, B, C. Arkadaşlar şuradaki seviyelerin 786 Fibo düzeltme seviyesine kadar olası bir D. Eğer burası home tarafında böyle bir Cypher formasyonuna dönecek olursa bu tarafta destek olarak 0.02428, 0.02551 destek seviyesi olarak karşıma çıkan bölge. Yani şuradaki Cypher formasyonunun destek bölgesi olarak karşıma çıkan bölge. Asıl olan trendtir. Fakat burada ikinci yüksek yapıldıktan sonra şuradaki destek bölgesi kırılırsa ki aşağıda ilk çizdiğim sarıyla çizdiğim bir destek bölgesi var. Oranın üzerine atamıyoruz arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 kere neredeyse denedik. 5 gün üst üste denedik. Buranın üzerine atamadık. Satıcılar baskın geldi. Eğer aşağıdaki bölgede kırılırsa Bu tarafta hareket aşağıya doğru buradaki Cypher formasyonuna kadar derinleşebilir. Bu birinci alternatif. İkinci alternatif asıl olan trendtir. Trend yapısında bir bozulma yok. Burada bir impulse, bir correction, yeni bir impuls, yeni bir düzeltme. Burada artık yeni yüksekler gelecek, gelmeyecek. Burayı göreceğiz. Bu tarafta da yeni yüksekler göreceksek bakın şuradaki bölgenin kırılması gerekiyor. Aynı zamanda şurada sarı ile çizdiğim bakın bir direnç bölgesi var. Burada da arkadaşlar oluşan bir direnç bölgesi var. Buranın üzerine atmamız gerekiyor. Buraları koordinat olarak hemen vereceğim arkadaşlar. Şunları kendi grafiğime ekleyeceğim. 42.51 ile 41.16 arasında burada bir direnç bölgemiz var. Yukarıda da koordinat olarak 48.87 ile 49.37 arasında ikinci bir direnç bölgemiz var. Eğer bu tarafta aşağıda maviyle çizdiğim bakın birinci temas, ikinci temas burası kırılırsa buradaki hareket aşağıya doğru sertleşebilir. Bu tarafta aynı zamanda umuyorum öyle bir şey olmaz fakat burası aşağıya doğru kırılırsa şurada bir AB eşittir CD formasyonu oluşuyor. Aynı zamanda yukarıdan gelen olası bir Cypher formasyonumuz var. Buradaki Cypher formasyonu umuyorum gerçekleşmez. Trend yukarılara doğru devam etme eğilimini sürdürür. Şurada bir çanak formasyonu vardı. Eğer yukarılara doğru gidersek buradaki çanak formasyonunun hedefi de, yani buradaki trend yukarıya doğru devam ederse çanak formasyonunun hedefi de 0, 0, 54, 88 sentlere kadar burada yukarıya doğru bir hareket home tarafında gerçekleşebilir. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar.